E, şimdi mühendislik deyince tabii o kadar çok alanda var ki. E, mesela bize çok gelen bir sorudur. Ana mühendislik mi okuyayım yoksa yeni nesil hibrit mühendislik mi okuyayım? Şimdi hocam siz e, yayından önce bana çok güzel anlattınız mühendislik üçe ayrılıyor diye. Onu sizden rica edebilir miyim?
Tabii.
Arkadaşlarım öğrensin hem.
Şimdi arkadaşlar tabii bu bir bakış açısı. Hani bu illa böyle olacak diye bir şey yok.
Hı hı.
Ee, mühendislikleri biz üç tipte değerlendiriyoruz. Bunları da harflerle ifade ediyoruz. Çünkü mühendisler sembolleri kullanmayı çok seviyorlar. İşte burada tabii matematik başlar, ondan sonra şekiller ve semboller bizim için çok önemli.
Kısa yolları.
Ee, birincisi I tipi mühendislik. I harfini hatırlayın, büyük I harfini. Bir dalda ilerlemek ve bir dalı e, sahip olmak, I harfi gibi düşünün. Bir de T tipi mühendislik var.
Hı hı.
T tipi mühendislikte ise bir alanda o bilgi birikimini oluşturun, o alanda yetişin, onun üzerine genişleterek başka şeyler vererek bir T harfi gibi bir şey koyun, üzerine bir şapka koyun diye düşünülüyor. Ama bir üçüncü tip var. Bu da pi harfini hatırlatıyor bize. Pi sayısını temsil eden harfi hatırlatıyor. Orada da iki dalla ilerleyin ve bunları tek bir alanda birleştirin, pi harfi gibi olun diyor.
Mekatronik gibi mi?
Mekatronik gibi, bilgisayar mühendisliği gibi, ne bileyim işte endüstri mühendisliği gibi, e, yani buna benzer çevre mühendisliği gibi mesela.
Hı.
Bunlar da P tip mühendislik geliyor. Çünkü bunlar hibrit mühendislik diyoruz. En az iki daldan oluşuyor. Belki üç de olabiliyorlar. Belki üç ayağı da olabiliyor. E, buna göre karar vermek lazım ama tabii burada kişilik özellikleri olan ön plana çıkıyor. Mesela bir konuyu çok detaylı bilmek isteyenler olabildiği gibi bir, birkaç konuyu bilip onları bir araya getirip çözümler üretmek isteyenler de olabiliyor. İşte eğer siz bir konu üzerinde çok ihtisaslaşmak istiyorsanız, onu artık derinlemesine çok böyle detaylara ilerlemek istiyorsanız o zaman I tipi mühendisliği tercih edin. Bunlar arasında ne olabilir mesela? E, gerçi onlar da çok genişliyor. Çünkü kimya mühendisliği dediğinizde o kadar çok farklı şeyler var ki. Ne bileyim makine mühendisliğinde de yine çok var ama bunlar biraz daha I tipi mühendisliğe doğru ilerliyor.
Evet. Hı hı.
Mesela T tipi mühendisliğinde işte diyelim ki siz makine mühendisliği okudunuz. Ondan sonra da işte e, endüstri mühendisliğinde yüksek lisans yaptınız. Böyle bir şey de olabiliyor. Mesela elektronik okudunuz, bilgisayarda yüksek lisans yaptınız. İşte bunlar da sizin e, altyapınız üzerinde bir T üzerine konmuş ilave bir şapka gibi düşünün. O şekilde genişletiyorsunuz bilgi alanınızı.
Hı hı. Yani hocam e, mühendislikte peki e, hani e, yüksekte de bambaşka bir mühendislik alanında yüksek yapabiliyorsunuz ya. E, temel eğitim o zaman çoğu mühendislikte benzer mi?
E, benzer tabii ki şöyle, yani ben belki size de bahsettim. Bazı ülkelerde mühendislik eğitimi üç yıl. Çünkü bizim birinci yılda verdiğimiz temel bilimleri onlar zaten hazır olarak alıyorlar ve üniversite zaten onlarsız başlıyor. Yani onları zaten A-level gibi bazı şeyleri başarmış olarak geliyorlar. üç yılda mühendislik eğitimini alabiliyorlar. Ama biz ne yapıyoruz birinci yılda? Fizik gibi, kimya gibi, matematik gibi, matematik özellikle birkaç dalda.
Sayıları sevmeyen mühendis olamaz mı hocam?
Evet. Ha. Yani zor olur.
Zor olur peki.
Zor olur.
Ha, tamam.
Yani ama e, şöyle sayıları sevmeye başlamak da önemli. Belki onu orada da başlayabilirler arkadaşlar. Ha, yani çünkü sayıların kıymeti, sembollerin kıymeti çok hızlı bir şekilde gelişiyor insanlarda.
Başlayabilirler. Tamam.
Bu biraz geç olabiliyor belki.